Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni yeni tanıyan arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte süper bir video çekiyorum. Aslında bu benim de çok heyecanlandığım bir video olacak. Neden? Bershka'dan çok beğendiğim ürünler vardı arkadaşlar. Bugün onları sipariş ettim. Doğrusu pazartesi günü sipariş ettim. Bugün geldi ve çok heyecanlıyım. Bunları sizinle birlikte açacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü videonun sonunda da sipariş ettiğim ürünleri sizlere üstümde göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman hemen başlayalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bugün geldi ve e, video çekmek için açmadım arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Şimdi açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba gerçekten sitesinde gördüğüm gibiler mi? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Açıyoruz. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel arkadaşlar. Bakın bu e, birinci üstümüz. Ben buna bayıldım bu arada. Bu şekilde beyaz. Ya gerçekten çok tatlı falan arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu deneyeceğim. E, kumaşı böyle tam benim sevdiğim kumaş. Üzerindeki desen benim gerçekten çok hoşuma gitmişti. Şimdi diğer, bu benim asıl parçam. Bu bitti. Sonra tekrar geldi falan. Gerçekten çok karışıktı. En sonunda alabildim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu parçada. Buna da gerçekten bayıldım. Rengi falan çok tatlı değil mi? Ya denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen denemek istiyorum. Ya bence şu anda ilk görünüme göre ikisi de çok tatlı. Şimdi ikisini de deneyeceğim. İlk önce hangisini deneyelim? İlk önce bunu deniyorum arkadaşlar. İlk önce maviyi deniyorum. Ondan sonra da ee, şöyle. Ondan sonra arkadaşlar bunu deneyeceğim. Hadi o zaman hemen deneyip geliyorum. Evet, ben geldim. Gerçekten ilk görünüşüm süper. Yani ilk yorumum çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parça bu şekilde. Ve ben buna bayıldım. Açıkçası gerçekten verdiğim paranın karşılığını alıyorum diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bebek mavisi bir bluz. Kenarları bu şekilde çekmeli. Bunu böyle çekebilirsiniz ama ben şu an bu şekildeki boyunu baya baya beğendim. Yani e, gerçekten çok tatlı bir parça. Üzerindeki yazısı, işte detayları ya da mesela şöyle durduğumda bu şekilde büzülmesi. Hani her şeyiyle çok hoşuma giden bir parça oldu. Ben e, bu parçaya on üzerinden on veririm arkadaşlar. Bunu nasıl kombinleyebiliriz? Biraz ondan bahsedeyim. Sonra da size böyle bir yürüyüş yapıp e, poz verip e, diğer parçama geçeriz. Yani bu neyle kombinlenir? Siyah taytla kombinlenir, mom jeanle kombinlenir. İşte bu gri e, mom jeanlerle, kotlarla çok güzel kombinlenir. Yani gerçekten her şeyle kombinlenir. Gördüğünüz gibi altımda pembe eşofman altı var. Onunla bile kombinlendi. Üzerimdeki small beden, bu arada şöyle, şöyle göstereyim.
Şöyle. Small beden bende gayet iyi oldu. İyi ki medium almamışım. Medium alsaydım büyük ihtimalle bu bana baya baya büyük gelecekti. Çünkü e, biraz daha esnek bir kumaş olduğu için hani daha payı var arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Ya parça hakkındaki yorumlarım çok güzel. Şimdi geçelim hadi ikinci parçaya, durun. Bir yürüyüşüm yapmadım. Hazırsanız havalı müzik geliyor.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet.
Şimdi geçelim ikinci parçaya.
Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how
Evet, yine ben geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu da benim diğer parçam. Bu parçayı da gerçekten çok beğendim. Yalnız bunu ben e, medium istemiştim arkadaşlar. Eğer small isteseydim diğer parça gibi duracaktı. Fakat bunun kumaşı da daha farklı olduğu için e, medium istediğim için birazcık hafif bol görüyorsunuz. Ama ben yine bunu çok beğendim. Gerçekten bayıldığım bir parça, bayı, bayıldığım parçalardan biri oldu. E, buna benim puanım yine buna ondan dokuz arkadaşlar. Onda dokuz çünkü dediğim gibi birazcık bedenini bir beden küçük isteseymişim çok güzel olacakmış. Bunu da yine dediğim gibi her şeyle kombinlenebilir. Gördüğünüz gibi altımda pembe eşofman altı var. Onunla bile oluyor. Ben bu arada bir şey getirmek istiyorum hemen size arkadaşlar. Aa durun. Ben şimdi model yürüyüşümü yapmadım. Onu da hemen bir yapalım. O eksik kalmasın. Hazırsanız havalı
you and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside.
yürüyüşümü yaptım. Hemen bir şey göstereceğim şimdi sizlere. Ben geçen ay Bershka'dan bir etek almıştım. Biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Ee, şu eteği. Bu arada bunun fermuarı açık kalmış. Onu bir kapatayım. Durun arkadaşlar. Evet. Şu eteği almıştım geçen ayda Bershka'dan. Böyle gri bir şort etek tokalı. Bu benim parçalarımla ben bunun çok uyumlu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın bununla böyle olacak. Şu an altımda eşofman altı var. Biraz komik duruyor olabilir. Siz sadece şöyle odaklanın. Ya bence bayağı güzel. Ve e, bu parçayla da arkadaşlar çok güzel olacağını düşünüyorum eteğin. Şöyle hatta. Bir dakika, şu anda denemeden size kombin gösteriyorum. Şöyle. Şöyle. Bence gayet güzel parçalar. Ben hani çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. İkisini de çok beğendim.
İkisi de çok beğendiğim şeyler oldu. Oturarak konuşmak istiyorum arkadaşlar. Yoruldum artık. <laughs> Şöyle oturuyorum. İnşallah beni şu anda görüyorsunuzdur tam olarak. Ee, yani ikisini de e, çok beğendim. Bence çok güzel parçalar. Siz de göz atabilirsiniz parçalara. Şöyle. Ee, bunları nasıl kombinleriz? Onun hakkında aslında yeni daha kış kombin videosu çektim. Ve o videoda size demiştim ki birkaç online alışveriş yapacağım. Ve <laughs> o gün gerçekten gittim, bunları aldım. Bunları gerçekten çok beğenmiştim. Ee, ve <laughs> bunu sizlere zaten video çekerek göstermeliyim. Çünkü dedim ki size arkadaşlar bununla ilgili ayrı size bir video çekeceğim. Ve çektim de arkadaşlar. Aslında bunları da kış kombinde gösterebilseydim çok güzel olurdu. Ama videolarımda zaten görürsünüz kombinleri üzerimde. Ya gerçekten bu parçayı da, e, üzerimdeki parçayı da çok beğendim. Yalnız siz alacaksanız tam bedeninizi alın. Nasıl yani diyebilirsiniz. Mesela benim tam bedenim normalde böyle kıyafetlerde S. Ve bunu S aldım. Tam oldu. E, hatta pay bile kaldı. Çünkü kumaşı esnek olduğu için. Bunu da mesela M aldım. Aslında bunun S'si var mıydı hatırlamıyorum. Ama M aldım arkadaşlar. E, bunu S alabilirdim. Ama bence bu şekilde de güzel durduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten sembolleri falan çok hoşuma gitti. Çok hoş sembolleri. Şu anda bu arada tırnağımdaki ojeleri de takmayın. Ben bunu dün tester olarak sürdüm. Yani denemek için sürdüm. Arkadaşım almış. Ya normalde bunları bence hemen bir tane oje önerisi de yapayım arkadaşlar. Bunlara yakışabilecek. Evet, bence bunlar yakışır. Bakın siyah. Bence siyah bayağı yakışır. Hani buna da yakışır. Buna mor da yakışır. Ve beyaz. Bence bu üçüne bu renkler yakışabilir. Şu anda <laughs> video yine birazcık kombin fikirleri videosuna girdi. Ama arkadaşlar bunları da dediğim gibi ayrı kombinlerde nasıl kullanabileceğinizi e, söylemek istedim sizlere. Denedim, gördünüz. Siz de bu arada benim kombinimi yorumlayın. Yakışmış mı, yakışmamış mı? Ya da kıyafet nasıl durmuş? Onları gerçekten yorumlamanızı istiyorum arkadaşlar. Yorumlarsanız çok mutlu olurum. Bu şekildeydi. Ya bu kış gerçekten birazcık alışveriş yaptım. Evde oturdukça da hani insanın gerçekten online alışveriş yapası geliyor arkadaşlar. Görüyor ve aa ben bunu alsam mı ya? Ay alayım. Ama aslında var ya arkadaşlar, evde hiçbir yere çıkamadığımızdan giyemiyoruz ama bence çıkıyoruz. Zaten haftada bir online derslerde bizim boş oluyor bu çıkma saati, çıkma izni saati.
O zaman giyiyorum ben ya. Ya giyiyorum. Bence açıkçası kıyafet e, eğer güzel sevdiğiniz parçaysa gayet giyilebilir bir şekilde, karantinada da olsa, koronadan da olsa. İnşallah da koronadan kurtuluruz arkadaşlar. O yüzden maskeye, sosyal mesafeye, temizliğe dikkat edelim ki korona bir an önce gitsin. Artık okullarımıza, arkadaşlarımıza, bir an önce sokağımıza <laughs> kavuşabilelim. Ee, yani bu şekildeydi arkadaşlar benim videom. Size e, bunları gösterdim. Bunlarla kombin önerileri yaptım. Hatta oje önerileri bile yaptım yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bu tarz alışveriş videolarını ve kargo açılım videolarını istiyorsanız dediğim gibi beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.